Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte acnelyse krem nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Sedef hastalığı ve balık pulu tedavisinde aynı zamanda deri tabakasına kalınlaşma gibi cilt sorunlarının kurtarıcısı olan acnelyse kremi uzmana danışarak kullanabilirsiniz. İçerisinde bulunan tretoinin sayesinde aşırı keratin oluşumunu önler ve böylelikle derinin kendi kendine onarma mekanizmasını uyarıya geçirir. Sedef hastalığı ve balık pulu tedavisinde kullanılan acnelyse krem gerçekten güzel bir kremdir. Kullananlar da memnun. Yan etkileri konusunda doktorunuza danışmakta fayda var. Bir uzmana danışmadan kullanmayın ve reçetesini kesinlikle okuyun. İçerisindeki bir etken maddeye karşı zafiyetiniz olabilir. Kullanım şekli bakımından zaten bir doktorunuz nasıl belirttiyse o şekilde kullanacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.